Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, eee, Kur'an İrabı programımıza hoş geldiniz. Peygamber Adem Aleyhisselam'la ilgili ayetleri okumaya devam ediyoruz. Nahl suresindeki ayetler var sırada. Ondan sonra İsra, İsra suresi devam edecek. Şu kırmızı olanlar sure isimleridir. Halaka yarattı. Es-semavati gökleri. Halaka fiil tabii ki faili gizli hüve Allah'a gider. Es-semavati gökleri mef'ulün bihtir. Kesra ile mansuptur diyoruz. Vel arda yeri, o da bakın ikinci mef'ul feta ile mansup. Ee, gökleri ve yeri yarattı. Bil hakkı hak olarak. Evet, mecrur isim e, anlam olarak hale benziyor ama evet, teale Teala onun şanı yücedir, uludur. Amme, anme demek bu arkadaşlar. Anme, buradaki me ismi mevsuldür. Yüşrikûne, onlar ortak koşuyorlar. Onların ortak koştuğu şeylerden Allah yüce yücedir, e, münezzehtir anlamına gelir. Evet, teala fiil, faili gizli hüve, amme e, mecrur isim ama e, ismi mevsul mebni olduğu için mahallen mecrur diyoruz. Yüşrikün sıla cümlesidir burası. Faili vav görüyorsunuz zaten. Evet. Halaka yarattı. El, e, el insane insanı yarattı. Bakın birinci mef'ulü feta ile mansup insanı yarattı. Min nutfetin nutfeden meniden yarattı. Mecrur isim bakın kesra ile mecrur. Müteallık. Feize e, feize bu şaşkınlık, izel fücaiye deriz biz buna. İzel fücaiye e, şaşkınlık ifade eder. Evet. Hüve o bakın müpteda. Hüve o müptedadır. Hasimun haberdir. E, hüve o bir de bakmışsın o hasimun hasımdır. Mübinun apaçık bir hasım olmuş. Bir de bakmışsın e, o apaçık has, bir hasım olmuş. Ya da birden onun apaçık bir hasım olduğunu görürsün.
Gibi Türkçe'ye değişik şekillerde tercüme edebiliriz. Ama burada şaşkınlık ifade eden bir şekilde tercüme edebiliriz. Yani bir de bakmışsın, bir de ne göresin. O, o apaçık bir apaçık net e, bir hasım haline gelmiş. Evet, dedik ki hüve müpteda, hasimun haberdir. Bakın damme ile merfudur. <clears throat> Mübinün de onun sıfatıdır. O da açık damme ile merfudur. Vel en'ame hayvanları halakahe yarattı. He burada hayvanlara gider arkadaşlar. Neden başa geldi? Hayvanları da o yarattı. Yani vurgu için başa geldi. Mef'ulün bihtir. Vel en'ame mef'ulün bihtir. Açık fetha ile mansuptur. Halaka fiil, faili gizli hüve. He mef'uldür ama kime döner? Evet, baştaki mef'ule döner. Ee, dönen e, bir zamirdir. Mef'ulün bihtir. Mahallen mansuptur diyoruz. Leküm sizin için mecrur isim müteallık. Hayvanları da sizin için o yarattı. Fihe. Şimdi yeni bir cümle. Fihe onlarda vardır. Fihe onlarda vardır. Burası bakın e, mukaddem haberdir. Ama harfi celli geldiği için mahallen merfudur diyeceğiz. Dif ön. Muakkar müptedadır. Açık damme ile merfudur. E, ve menafiu ikinci e, muakkar müptedadır. Ya da vav olduğu için Araplar matuf derler. Matuf derler. Ama ikinci mef, e, muakkar müptedadır. Fihe onlarda vardır. Dif'ün e, sizin ısınacağınız şeyler, sizin ısınma, e, ısınacağınız şeyler, yani yün, yapa gibi şeyler ve menafiu ve menfaatler, yararlar vardır. Onlarda sizin için yararlar vardır. Evet. Ee, ve minhe onlardan, bakın onlardan mecrur, mahallen mecrur diyeceğiz. Çünkü zamir mebnidir. Ve minhe onlardan tekülüne yersiniz. Başka bir menfaat de budur. Evet, tekülüne fiil faili vav'dır. Zamir mebni olduğu için mahallen merfudur diyoruz. İsra suresi. Ve izgulne hani demiştik ya da dediğimiz zaman, dediğimiz zaman iz her zaman ne diye tercüme etmiştik? Mef'ulün fihtir, mebni olduğundan mahallen mansup diyoruz. Sonraki cümle ana cümleye kadar Evet, şuraya kadar. Şuraya kadar. Evet, burası şart kısmıdır. Şart cümlesidir bu. Ama cezmetmeyen şart edatı var. E, mef, e, muzafın ileyhtir aynı zamanda. Mahallen mecrur diyoruz. Ve izkulne dediğimiz zaman lil melaiketi meleklere üscüdü secde edin. Li Adem'e Adem'e secde edin dediğimiz zaman fesecedü hemen secde ettiler. Secde ettiler. Burası bakın cevap kısmı. Cevap kısmı şurası. Fesecedü secde ettiler. Ee, ille hariç istisna edatı iblisi iblis hariç, bu da müstesna. Bakın müstesna feta ile mansuptur. İblis hariç secde ettiler. Gale dedi. İblis dedi yani. E escüdü. Ben secde eder miyim? Ben secde mi edeyim? E, e escüdü. Ben secde mi edeyim? Ben secde eder miyim? Limen kimseye bakın. İsmi mevsul bu. Başında li olduğu için mecrurdur ama men mebni olduğu için mahallen mecrur diyoruz. Müteallıktır yani. Halakta sonrası sıla cümlesidir. Halakta sen yarattın, tıynen çamurdan yarattın. Çamur olarak yarattın. Yani çamurdan, senin çamurdan yarattığına, yarattığın bir varlığa ben secde eder miyim? Devam ediyor daha. Kale evet devam ediyor. İblis konuşmaya. Era eyte ke. Gördün mü? Bak bakalım. Bak bakalım. Era eyte ki bu bir tabirdir arkadaşlar. Emim raeyte sen gördün mü ke e, yani sen kendini gördün mü? Bak bakalım Türkçesiyle. Bak bakalım hâzellezi hâze bu ellezi kimse kerramte e, üstün tuttun, onurlandırdın. Aleyye bana üstün tuttuğun. Evet doğru. Bana üstün tuttuğun şu kimseye ee, bakar mısın? <clears throat> Bana üstün tuttuğun şu kimseye bakar mısın? Le in ehharte ehharte geri bırakırsan ni beni ni şurada y vardı arkadaşlar, y düşmüş. Evet ama harekesi yetiyor. Ee, beni geri bırakırsan ila yevmi gününe el kıyameti kıyamet gününe kadar beni geri bırakırsan yani canımı almazsan E, ha, le in burada le tekit lamıdır. İn şart edatıdır. Le in ehharteni beni beni geri bırakırsan ila yevmil kıyameti kıyamet gününe kadar beni hayatta bırakırsan le bakın cevap geliyor şimdi. Şimdi şart kısmıydı burası. Burası şart kısmı. Evet. E, cevap şimdi geliyor. Le ahtenikenne. Bakın le kesinlikle. Bir de sonunda nun var. E, e, ahtenikenne kandırıp e, emrim altına alacağım. Kesinlikle kandırıp emrim altına alacağım. Zürriyetehu onun soyunu. Le ahtenikenne demek kesinlikle ve kesinlikle kandırıp itaatim altına alacağım. Zürriyetehu onun soyunu yani insanın soyunu illa hariç kalilen azı hariç onun soyunu yani Adem Aleyhisselam'ın soyunu kendi e, emrim altına boyunduruğum altına alacağım. <clears throat> Evet. Gale dedi Allahu Teala izheb git defol defol. Femen artık m f artık men kim bakın şart cümlesi geliyor yine. Men kim tebiake tabi olursa bakın ke sana sana kim tabi olursa minhum onlardan. E, men dedik şart edatı şart evet şart edatı evet tebiyake kısmı şart kısmı bakın burası şart kısmı onlardan sana kim tabi olursa fe inne kesinlikle cehennem cehennem innenin ismi cezaüküm sizin ee, yaptıklarınıza karşılık olacaktır. Yani e, cezaen mevfura. Evet, sizin karşılığınız yani mükafatınız, sizin mükafatınız cehennem olacaktır. Şimdi innenin ismi cehenneme dedik. Bakın fetha ile mansup. İnnenin haberi cezaü, o da damme ile merfu diyoruz. Küm muzafın ileyhtir. Cezaen nedir? Evet, dip, dipnotta bir bilgi varmış. Bakalım ne diyor? Hal, e, ev temyiz, ev mef'ulü mutlak. Şimdi farklı yorumlar yapılmış buraya. Hal, temyiz veya mef'ulü mutlak e, şeklinde tercüme yapılmış. Ama cezaen mevfura, e, cezaen bir karşılık, mevfura e, Yeterli bir karşılık olarak. Eşit bir karşılık olarak. Bu hal, hal olması daha e, ya da temyiz olması daha makul görünüyor anlam açısından. Ama Arap dilciler hal demişler, temyiz demişler, bir de mef'ulü mutlak demişler. Evet, devam edelim. Vestefziz, vestefziz, tahrik et, teşvik et, tahrik et, kışkırt, teşvik et. Men, men kimseleri bakın. İstetaate senin gücün yetti. Minhum onlardan. Onlardan gücün yeten kimseleri, yetenleri te, kışkırt, kışkırt, yönlendir. Vestefsiz, kışkırt, yönlendir. Men kimseleri. E, istetaate minhum, gücün yeten, onlardan gücün yeten kimseleri kışkırt, yönlendir. Evet, bir savtike sesinle, e, sesinle, evet. Burası da buranın irabını yaparsak arkadaşlar. Vestefsiz emir fiil, faili gizli ente, men burada sadece men yalnız, mef'ulün bihtir. Evet, mef'ulün bihtir. E, gerisi men istetate minhum sıla cümlesidir. Evet, bir savtike şuraya kadar sıla cümlesidir. Onlardan güç, e, güç, güç, gücün yetenleri sesinle kışkırt. Bir savtike mecrur isimdir. Başında bir var, görüyorsunuz. Evet, bir savtike. Ve eclib sür aleyhim onların üzerine bir haylike atınla onların üzerine e, yani atınla süvarilerinle ve racelike Ve racilike, evet, e, adamlarınla ve atlarınla onların üzerine sür. Ve şerik ortak ol hüm onlara ve şerik ortak ol hüm onlara fil envali mallarda vel evladi ve çocuklarda onlara ortak ol. Ve idhüm id, bakın id emir fiil. Onlara söz ver, onlara vaatte bulun. Onlara vaatte ve id söz ver, vaatte bulunun hüm onlara. Evet, yeni bir cümle başlıyor. Ve me ye ve me ye'idu vaatte bulunmaz hüm onlara, onlara söz vermez. Eşşeytanı şeytan ille dem başka gururan e, aldanıştan başka bir şey, yanlıştan başka, aldanıştan başka bir şeye, şeye söz vermez. Vaatte bulunmaz. İnne ibadi benim kullarım, İnne ibadi benim kullarım ve leyse yoktur leke senin aleyhim onların üzerinde sultanın bir otoriten, yetkin gücün. Ee, peki ne demek? İnnenin ismi arkadaşlar sadece ibadidir. Şurası. Sadece ismi burasıdır. Y muzafun ileyhtir. Peki haberi nedir? Gerisi arkadaşlar şuraya kadar haberidir. Haberi kendi içinde leyseli olarak gelmiş bakın. Şimdi leyse'nin önce ismini aramamız lazım. Merfudur. O halde leyse'nin ismi sultanündür. Bakın açık damme ile merfudur. Leke burada haberidir. Leyse'nin haberidir. Mansup olması gerekir ama harfi cerli olduğu için mahallen mansup diyeceğiz. Peki aleyhim başında harfi cer olanlara ne diyorduk? Mecrur isim ya da müteallık. Zamir mebni olduğundan mahallen mecrur diyoruz. Benim kullarım üzerinde senin bir otoriten, bir gücün, bir yaptırım, yaptırım gücün, yaptırma gücün yoktur. Yönlendirme gücün yoktur. <clears throat> Ve kefe yat yeter bir rabbike, Rabbin yeter, vekile, vekil olarak Rabbin yeter. Şimdi kefe fiil bakın yeter diyoruz. Faili Rabbidir arkadaşlar. Şurasıdır Rabbi. Ama o harfi cerli gelmiş. Şu bi zaittir. Biz buna zait deriz. Zait. Zait ne demek? Fazladan ilave edilmiş. Vurgu için fazladan ilave edilmiş harflere biz zait harf deriz. Fazladan.
Ee, bu görünüşte lafzan mecrurdur ama mahallen fail olduğu için merfudur. Faildir bu. Evet, Rabbi faildir arkadaşlar. F yazayım. Ama lafzan mecrur, mahallen merfu diyeceğiz. Ke nedir? Muzafın ileyhtir. İsimlere bitişen zamirlerin hepsi muzafın ileyh. Peki vekile nedir? Ee, temyiz. Yani vekil olarak Rabbin yeter. Evet arkadaşlar. Ee, Kehf suresine sonra devam edelim. Kaydı burada bitirelim. Sonraki e, videolarda görüşmek üzere diyerek vedalaşalım. Selamünaleyküm.